Siirt ili Pervari ilçesine bağlı Düğüncüler Köyü'nde aşırı kanaması bulunan doğum hastası otuz iki yaşındaki Vecide Sartak adlı bayan, üçüncü Komando Tugay Komutanlığı'na ait askeri helikopterle Siirt Devlet Hastanesi acil servisine nakil ederek tedavi altına alındı. Olayın Siirt Valiliğine bildirilmesi üzerine devreye giren Vali Mustafa Tutulmaz, Pervari ilçesine bağlı Düğüncüler Köyü'nün oldukça uzak ve yağan kardan dolayı yolun kapalı olması ve hastanın durumunun ciddi ve acil olması nedeniyle üçüncü Komando Tugay Komutanlığı'ndan sıhhi tahliye talebinde bulundu. Söz konusu talep üzerine üçüncü Komando Tugay Komutanlığı'na ait askeri bir helikopterle yüz on iki acil sağlık ekibi görevlendirildi. Ekip ilk müdahaleyi köyde gerçekleştirdi. Ardından üçüncü Komando Tugay Komutanlığı'na ait askeri helikopterle Düğüncüler Köyü'nden alınarak Siirt İl Merkezi'ne intikalleri sağlandı. Tugay Komutanlığı hava pistinde hazır bulundurulan İl Sağlık Müdürlüğü yüz on iki ambulansına nakil edilen hasta sorunsuz bir şekilde Siirt Devlet Hastanesi'ne ulaştırıldı. Siirt Devlet Hastanesi acil servisinde yapılan müdahalenin ardından Vecide Sartak'ın hayati tehlikesinin bulunmadığı belirtildi. Mehmetçiğin Siirt'te hasta kurtarmaya devam ettiğini belirten Vali Mustafa Tutulmaz, emeği geçenlere teşekkür etti.
Gir gir gir. Gir gir gir.